Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda polinomda değer bulma sorularını göstereceğim. Bununla ilgili bilmeniz gereken bir formül yok. Sorunların nasıl çözüldüğünü izleyerekten öğrenebilirsiniz. İlk sorumuzda px eşittir 2x kare eksi 3x artı 1 p eksi 1 sorulmuş. P eksi 1 burayı eksi 1 yapar değer eksi 1'dir arkadaşlar. Bazen burası x değil de farklı şeyler verilebilir. O zaman eksi 1 olacak şekilde değer vermeye çalışacağız. Dolayısıyla x gördüğüm yere eksi 1 yazarsam 2 çarpı eksi 1'in karesi eksi 3 çarpı eksi 1 artı 1 olmuş olur. Eksi 1'in karesi 1. 2 ile çarptığımız zaman 2. Eksi 3 çarpı eksi 1 artı 3 olur. Artı 1 daha 5, 6 olmuş olur P eksi 1'in değeri. Şimdi P2 eksi P3 sorulmuş. Aynı sorunun ikinci şıkkı. P2'yi bulalım önce. X gördüğümüz yere 2 yazarsak burası P2 olur. Dolayısıyla devamına da 2 yazıyorum. 2 çarpı 2'nin karesi eksi 3 çarpı 2 artı 1. 2'nin karesi 4. 2 ile çarparsam 8. 3 kere 2 6 artı 1. Farkımız 2, 1 daha 3 olmuş oldu. Şimdi P eksi 3'ü bulalım. X gördüğümüz yerlere eksi 3 yazıyoruz sırasıyla. 2 çarpı eksi 3'ün karesi eksi 3 çarpı eksi 3 artı 1. Eksi 3'ün karesi 9. 2 ile çarptık 18. Eksi 3 çarpı eksi 3 artı 9 artı 1 daha 10, 28 olmuş oldu. Şimdi bizden istenilen P2 yani 3 eksi P eksi 3 28. Buradan eksi 25 olmuş olur cevabımız. İkinci soru Px x kare eksi 2mx eksi 3. P eksi 3 12 olarak verilmiş. P1 nedir? Şimdi bunu kullanaraktan m'i bulacağız öncelikle. P eksi 3 eşittir. X gördüğümüz yerlere eksi 3 yazarsak eksi 3'ün karesi eksi 2m çarpı eksi 3 eksi 3. P eksi 3 değer olarak 12 idi. Eksi 3'ün karesi 9. Eksi 3 çarpı eksi 2 artı 6m eksi 3. 9 eksi 3 6 olur. 6'yı karşıya atarsam 12 eksi 6 eşittir 6m. 6 eşittir 6m olur. Buradan her iki tarafı 6'ya bölersek m eşittir 1 olarak bulmuş olduk. Şimdi px'imiz artık x kare m 1 olduğu için 1 yazarsam eksi 2x eksi 3 olmuş oldu. Benden istenilen p1. X yerine 1 yazarsam p1 eşittir 1'in karesi eksi 2 çarpı 1 eksi 3. 1'in karesi 1'dir. Eksi 2 eksi 3. Buradan eksi 5 olur. 1 eksi 5'ten cevabımız eksi 4 olmuş oldu.
Evet, gördüğünüz gibi px değil 3x eksi 1. P 3x eksi 1 eşittir x küp x artı 2x kare eksi x eksi 1. P2 sorulmuş. Bizim burayı 2 yapan değeri bulmamız lazım. Bunun için de 3x eksi 1'i 2'ye eşitliyorum. Direkt 1 olduğu belli zaten ama bulamıyorsanız farklı değişik ifadeler olur. Tek seferde bulamıyorsanız eşitleyerek bulun arkadaşlar. 2'ye eşitledim. 3x eşittir 2 artı 1 eksi 1 artı 1 olarak geçti. 3. Her iki tarafı 3'e bölersek x eşittir 1. Yani ben x yerine 1 yazarsam 3 kere 1 3, 1 çıkarttık 2. P2 olmuş oldu. Kalan yerlere de aynı şekilde 1 yazıyorum. X gördüğüm yerlere. 1'in küpü artı 2 çarpı 1'in karesi eksi 1 eksi 1. 1'in küpü 1'dir. 1'in karesi 1, 2 ile çarptık 2. Eksi 1 eksi 1 eksi 2 oldu. Bunlar birbirini sıfırladı. Dolayısıyla kalan P2 eşittir 1 olmuş oldu. P 2 eksi 3x bölü 5 eşittir x kare eksi 5x artı 1. P eksi 2 sorulmuş. Hemen burayı eksi 2'ye eşitleyelim. 2 eksi 3x bölü 5 eşittir eksi 2. İçler dışlar yaparsak 2 eksi 3x eşittir eksi 10. 2'yi karşıya atarsam eksi 3x eşittir eksi 10 eksi 2'den eksi 3x eşittir eksi 12. Her iki tarafı eksi 3'e bölersek x eşittir 4 çıktı. Yani ben x yerine 4 yazarsam burası eksi 3 olacak, eksi 2 olacak. P eksi 2 eşittir. X yerine 4 yazıyorum. Tüm x yerlerine de aynı şekilde 4'ün karesi eksi 5 çarpı 4 artı 1. 16 eksi 20 artı 1'den 16 eksi 20 eksi 4'tür. Artı 1 daha eksi 3 olmuş oldu cevabımız. Px küp artı 1 eşittir x üzeri 4 eksi x kare artı 1. P9 kaçtır diye sorulmuş. Hemen bu ifadeyi 9'a eşitleyelim. X küp artı 1 eşittir 9. 1'i karşıya atarsak x küp eşittir 9 eksi 1'den 8. 8 de 2'nin küpü olduğu için x eşittir 2'dir. 2'nin küpü 8, 1 daha 9 olmuş oldu. Arkadaşlar x gördüğüm yerlere 2 yazarsam 2 üzeri 4 eksi 2'nin karesi artı 1'den 16 eksi 4 artı 1 12 olur. 1 eklersem 13 olmuş olur cevabımız. Devam ediyorum. Px eşittir x küp eksi 3x kare artı 3x artı 4. P içerisinde küp kök 5 artı 1 nedir diye sorulmuş. Önce Px'te bir düzenleme yapacağım. Çünkü x küp eksi 3x kare artı 3x eksi 1 olsaydı bu ifade x eksi 1'in küpü olurdu. Ama eksi 1 değil de kaç yazılmış? Artı 4. O zaman ben yanına bir de artı 5 yazarsam bu zaten bana artı 4'ü vermiş olur. Yani ben aslında 4 yerine eksi 1 artı 5 yazmış oldum.
Daha rahat bir çözüm yapabilmem için. Px artık şuraya kadar olan kısım x eksi 1'in küpüdür. Artı 5 olmuş olur. Şimdi istenilen ifadeyi x yerine yazarsam p içerisinde küp kök 5 artı 1 eşittir. Küp kök 5 artı 1. Bir de şurada eksi 1'imiz var. Bunun küpü artı 5. Artı 1 eksi 1 birbirini götürdü. Küp kök 5'in de küpü bu şekilde 5 olur. 5 artı 5'ten cevabımız 10 olmuş oldu. Px kare eksi x eşittir 3x kare eksi 3x eksi 7 ise P17 kaçtır diye sormuş. Soruya başlamadan önce polinomumuzu bir düzenleyelim. 3 parantezinde x kare eksi x eksi 7. Şimdi buranın 17 olmasını istiyorum. Yani x kare eksi x eşittir 17 olsun istiyorum. Olsun o zaman. X kare eksi x gördüğüm yere 17 yazayım. P17 eşittir. Gördüğünüz gibi x kare eksi x 17'yi yazdım. 3 çarpı 17 eksi 7 olmuş oldu. 3 çarpı 17 51 eksi 7'den cevabımız 44 olmuş oldu. Yani burada x'i bulmaya çalışmıyoruz. X kare eksi x'e göre düzenledik. X kare eksi x gördüğümüz yere de 17 istendiği için 17 yazınca direkt cevaba ulaşmış olduk. Devam ediyoruz. Px eşittir px artı 1 artı 2. P1 3 ise P10 kaçtır? Önce polinomu düzenleyelim. Px eksi px artı 1 eşittir 2. Şimdi P1 verilmiş. Birden başlıyorum yazmaya. P1 eksi P2 eşittir 2. X gördüğüm yerlere 1 yazdım. Şöyle x eşittir 1. 2 yazalım. P2 eksi P3 yine 2. 2 yazdığım zaman 2. Burası 3 olur. X eşittir 2 içinde. Bir de 3 yazalım. Ne geldiğini görelim. P3 eksi P4 yine 2. Karşıda eksi bir ifade olmadığı için sonuç hep 2 oluyor. Bir de 9 yazarsam şurası 10 olacak. P9 eksi P10 eşittir yine 2. 9 yazdım. 9 eksi 9 burası 10 olur. Eşittir 2. Arkadaşlar şurası da x eşittir 9 için dedik. Bunları taraf tarafa topladığımda P2'ler birbirini sıfırlar. 1 eksi 1 artı. P3'ler birbirini sıfırlar. 1 artı 1 eksi olduğu için. Bu şekilde hep birbirini sıfırlar. Geriye P1 P10 kalır. P1 eksi P10 eşittir. Buradaki ikilerin toplamı. Kaç tane 2 var? P1'den başladık. 9'a kadar geldik. 9 tane 2 var. 2 çarpı 9'dan 18'dir. Şimdi buna soruda P1 3 olarak verilmişti. Ne yapalım? 18'i buraya, P10'u karşıya atalım. 3 eksi 18 eşittir P10. Dolayısıyla 3 eksi 18 de eksi 15 olmuş olur.
Px eşittir Px artı 1 artı x. P1 7 ise P8 kaçtır diye sorulmuş. Aynı şekilde Px eksi Px artı 1 eşittir x. Başlıyorum 1'den itibaren yazmaya P1 verildiği için. P1 eksi P2 x yerine 1 yazdığım için 1. 2 yazarsam P2 eksi P3 eşittir 2, x eşittir 2 için. P3 eksi P4 eşittir 3, x eşittir 3 için nokta nokta en son 8. 8 için 7 yazıyorum. P7 eksi P8 eşittir 7, x eşittir 7 için. Şimdi bunları az önceki gibi alt alta topluyorum. P2'ler, P3'ler, aynı şekilde P4'ler bunlar birbirini götürdü. Geriye P1 eksi P8, 1'den 7'ye kadar olan sayıların toplamı 7 çarpı 8 bölü 2, n çarpı n artı 1 bölü 2'den 28 olmuş oldu. P1'i biliyoruz 7 diye. 28'i bu tarafa alırsam 7 eksi 28 eşittir. P8'i karşıya attım. Şöyle. Eksi 21 eşittir P8 olmuş oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Px eşittir x çarpı Px artı 1. P2 verilmiş, P20 soruluyor. 2'den itibaren başlayalım. P2 eşittir 2 çarpı P3. 3 için P3 eşittir 3 çarpı P4. 4 için P4 eşittir 4 çarpı P5 ve 20'yi elde etmek için 19 yazıyorum. P19 eşittir 19 çarpı P20. Bunları ben taraf tarafa çarparsam şöyle. P2 P3 nokta nokta P19'a kadar gidiyor. Eşittir. 2, 3, 4, 5 19'a kadar olan sayıların çarpımı 19 faktöriyeldir. Çarpı P3 P4 nokta nokta P20 arkadaşlar. En son P20 yazdık. Şimdi 3 ile şurada en son P19 var. P3 ile P19 arası birbirini götürür arkadaşlar. Burada P20 kalır. Bir de 19 faktöriyel. Burada sadece P2 kalır. P2 zaten soruda 4 olarak verilmişti. 19 faktöriyel çarpı P20. Her iki tarafı 19 faktöriyele böldük. Dolayısıyla P20 4 bölü 19 faktöriyel olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar şu kısmı tekrar ben şuraya bir uzun uzun yazayım. Bir görelim.
P2 çarpı P3 çarpı P4 nokta nokta P19 eşittir 19 faktöriyel çarpı P3 P4 nokta nokta P20. Gördüğünüz gibi 3, 4, 19'a kadar olanlar birbirini sadeleştiriyor. Şurada P20 kalıyor. Şurada P2, bir de 19 faktöriyel. Yani şu ifade. Evet arkadaşlar. Polinomda değer bulma soruları bu şekildeydi. Bol bol soru çözerek pratik yapabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olabilirsiniz.